Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Selamun aleyküm kıymetli arkadaşlar. Safvetü't Tefasir okumalarımızdan Tin suresinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ. Andolsun ki şüphesiz biz insanı en güzel surette yarattık buyuruyor Allah Azze ve Celle. Ey yani لَقَدْ خَلَقْنَا, şüphesiz ki biz yarattık cinsel insani, insan cinsini, insan türünü fi ahseni şeklin, en güzel şekilde muttasifen vasıflanmış olduğu halde bi ecmeli ve ekmeli sıfati, en kamil ve en güzel sıfatlarla vasıflanmış olduğu halde en güzel şekilde yarattık biz insan türünü buyuruyor Allah Azze ve Celle. O sıfatlar da nedir? Min husni sureti, en güzel surette yaratılması. Vantisabil kâmeti, ayakta durabilme özelliğine sahip olması. Ve tenasubil a'zai, uzuvlarının uyumluluğu. Müzeyyenen bil ilmi vel fehmi, ilim ve anlayış ile tezyin edilmiş, süslenmiş olması. Vel akli ve temyizi, akıl ve iyi ile kötüyü ayırt edebilecek kabiliyette temyiz sahibi. Ve nutki vel edebi, konuşma ve edep gibi kendisine mahsus bir takım sıfatlarla süslenmiş bir halde, tezyin edilmiş bir halde yarattık insanı buyuruyor Allah Azze ve Celle. Gale Mücahit, Mücahit dedi ki ehseni takvim, bunun manası ehseni suretin, en güzel surette ve ebde'i halkin, en mükemmel yaratılışta yarattık buyuruyor. Thümme radednâhu esfele safilin. Ey yani thümme sonra enzelna biz indirdik derecetehu, o insanın derecesini ila esfeli safilin, aşağıların aşağısına indirdik. Niçin? Li'ademi kıyamihi, kaim olmadığı için, yani yerine getirmediği için. Neyi? Bimucibi ma halaknahu aleyhi, kendisini yaratmamızın gereğini yerine getirmediği için aşağıların aşağısına indirdik onun derecesini. Haythu, şöyle ki lem yeşkur, şükretmedi, nimeti halkına lehu, yaratma nimetimize, kendisini yaratma nimetimize şükretmedi. Fi ahseni suretin, en güzel surette yaratma nimetimize şükretmedi. Velem Yesta'mil kullanmadı, ma hassasnahu bihi kendisine tahsis etmiş olduğumuz minel mezaya meziyetleri, özellikleri kullanmadı. Fi taatina bize itaat hususunda kullanmadı. Felizalike bundan dolayı senarudduhu onu çok yakında döndüreceğiz ila esfeli safilin aşağıların aşağısına. Ve hiye orası da cehennemu cehennemdir. Gale Mücahid vel Hasan, Mücahid ve Hasan şöyle dedi. Esfele safilin esfele derakatin nar, cehennemin aşağı tabakalarıdır, en alt tabakalarıdır. Ve kâle Dahhak, Dahhak ise şöyle dedi. Ey radednâhu onu döndüreceğiz ila erzelil umri, ömrün en verimsiz kısmına ulaştıracağız. Ve huve o da el heramu ba'de şebabi, gençlikten sonraki yaşlılık ve za'fı ba'del kuvveti, kuvvetten sonraki zayıflık dönemidir. Kâlel Alusi, Alusi şöyle dedi. Vel mütebadiru, ilk akla gelen mines siyaki, siyaktan yani ayetin akışından nedir? El işaretu işarettir. İlâ haletil kafiri, kafirin durumuna işarettir. Yevmel kıyameti, kıyamet gününde kafirin durumuna işarettir. Ve ennehu yekûnü, çünkü o kafir ala akbahi suretin, en çirkin surette olacaktır. Ba'de en kâne ala ahseni suretin ve ebda'iha, en güzel ve en mükemmel surette olduğu halde o kıyamet gününde en çirkin ve en iğrenç şekilde olacaktır. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti. Ey yani illel müminine, müminler bundan müstesna olacak. El müttakine, müttaki olan takva sahibi müminler. Ellezine, bu müminler öyle kimseler ki cema'u beynel imani vel amelis salihi. Salih amel ile iman arasını cem ettiler, bir araya topladılar. Bu şekilde olan takva sahibi müminler bu durumdan müstesna olacaklar. Felehum ecrun gayru memnun, ey yani felehum onlar için vardır sevabun, sevap vardır, daimun devamlı olan, gayru maktu'in anhum, asla onlar için asla kesintiye uğramayan bir sevap, devamlı olan bir ecir vardır. Ve huve o da el cennetu cennettir. Darul müttakine, takilerin diyarı cennettir. Fema yukezzibuke ba'du biddin.
El hitabu, hitap, buradaki hitap lil insani, insanadır. Ala tarikatil iltifat, iltifat yoluyla. Yani o zaman mana şu olmuş olur bu ayetin manası. Fema sebebu tekzibike eyyuhel insan. Ey insan, yalanlamanın sebebi nedir? Ba'de hâzel beyani, bu beyandan sonra. Ve ba'de vuzuhid delaili vel berahini, bu delillerin, burhanların bu kadar açıklığından sonra, bu kadar aşikar olmasından sonra yalanlamanın sebebi nedir ey insan? Fe inne halkal insani, çünkü insanın yaratılması min nutfetin, nutfeden yaratılması ve icadehu, onun yaratılması fi ecmeli şeklin, en güzel şekilde ve ebda'i suretin, ve en mükemmel surette yaratılması nedir? Min evzahi delaili, en açık delillerdendir. Ala kudretillahi azze ve celle, Allah azze ve celle'nin kudreti üzerine, alel ba'thi vel cezai, öldükten sonra dirilme ve ceza, yani kıyamet günü hesap görme ve öldükten sonra dirilme üzerine olan Allah azze ve celle'nin kudreti üzerine delalet eden en açık delillerdendir. Allah azze ve celle'nin insanı nutfeden yaratması ve en güzel surette, en mükemmel surette yaratması. فَمَا الَّذ۪ي يَدْعُوكَ, seni iten şey nedir? İle tekzibi, yalanlamaya, biyevmiddin, din gününü, ba'de hâzihil berahini, bu kadar açık, göz alıcı, muhteşem delillerden sonra. Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Ey yani eleysallahu, Allah değil mi, ellezî, öyle Allah ki halaka, yarattı ve ebda'a, yoktan var etti. Bi a'delil adilin, adillerin en adili değil midir? Hükmen ve kazaen, hüküm ve kaza ve faslen beynel ibadi, ve kulların arasını ayırt etme, yani haklıyla haksız ayırt etme hususunda en adil değil midir Allah Azze ve Celle? Adillerin en adili değil midir Allah Azze ve Celle? Ve fil hadisi, hadis-i şerifte ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatü vesselam kâne izâ qara'aha, bu ayeti okuduğu zaman kâle, şöyle der idi: Bela ve ene ala zâlike mineşşâhidin. Bela, evet, ve ene, ben de, ala zâlike, bunun üzerine, mineşşahidin, şahit olanlardanım derdi. Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Allah hakimlerin hakimi değil midir? Ayet-i kerimesini okuduğu zaman evet ben de buna şahit olanlardanım diye Resulullah Efendimiz Aleyhisselam bu şekilde buyururmuş.
El belagatu belagat tezammenet es-suretul kerimetu vucuhen minel beyani vel bedi'i nucizuha fîmâ yeli. Bu sure-i celile birçok bediden ve beyandan birçok vecihleri içerisine alıyor. Kısa bir şekilde aşağıda geldiği şekilde izah edeceğiz diyor Musannif Hazretleri. Birincisi el mecazül akliyyü, mecazül akliyyü, mecazi aklidir. Bi itlakıl hali ve iradetil mahalli, yani burada ve tini ve zeytün derken Allah Azze ve Celle incir ve zeytinin kendisini zikrederek mahallerini yani onların yetişmiş olduğu bölgeleri murad etmiş oldu. Erade mevzi'ahuma, onların yetişmiş olduğu mevzileri yani yetişmiş olduğu mekanları murad etti Allah Azze ve Celle. Onlar da nedir? Eşşam'ı ve Beytül Makdis, Şam ve Beytül Makdis'tir. Alel kavlir racih, tercih edilen kavle göre, görüşe göre. Et-tibaku, ikincisi de tıbaktır. Beyne ahseni takvim ve beyne esfele safilin. Ahseni takvim ve esfele safilin arasındaki tıbaktır. Yani aradaki zıtlık en güzel suret ve aşağıların aşağısı. Bunlar birbirine zıt olarak geldiği için tıbak meydana gelmiş. Üçüncüsü cinasül iştikak, ahkemül hakimin derken buradaki iki kelime de aynı kökten, hakeme kökünden müştak olmuş, türemişlerdir. Bu iki isim birbirinin arasındaki uyuma da cinasül iştikak deniliyormuş. El iltifatu, yöneliş vardır dördüncüsü de. Minel gaybeti, gayip sigadan ilel hitabi, muhataba yöneliş vardır. Ziyadeten fit tevbihi vel itabi, kınamayı ve azarlamayı ziyadeleştirmek için. Fema yükezzibuke derken buradaki insan, yani bundan önceki gayip zamirlerle hep insanı yöneliyordu hitap. Burada ise k zamiriyle, yani muhatap zamirle insana yönelmiş oldu. Beşincisi ise el istifhamı takriri, istifhamı takriri. Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Yani Allah hakimlerin hakimi değil midir diye sorusu aslında istifhamı takriridir. İkrar vardır. Elbette Allah Azze ve Celle hakimlerin hakimidir manasına gelmekte. Es-seccül murassa, seccül murassa vardır. El beledil emin, esfele safilin, ahkemül hakimin derken buradaki sondaki uyumdan bahsediyor. Vallahu a'lemu, Allah Azze ve Celle en iyi bilendir. Latifetün bir nükte, zekera zikretti el İmamül Kurtubiyyü, İmam Kurtubi zikretti. Enne İsa'l Haşimi, İsa Haşimi kâne yuhibbu zevcetehu hubben şediden, eşini çok seviyor idi. Fekâle leha yevmen, bir gün ona dedi ki enti talikun selasen, sen üç talakla boşsun, inlem tekuni ahsene minel kamer.
Bana aydan daha güzel olmazsan üç talakla boşsun dedi. Fehtecebet, hanımı anhu, ondan kendisini gizledi. Ve kalet, dedi ki tallakteni, sen beni boşadın. Yani benden artık uzak dur, sen beni boşadın dedi. Fehazine hüznen şediden, ve çok üzüldü bu duruma İsa Haşimi. Ve zehebe ilel halifeti, halifeye gitti. O da el Mensuri, Halife Mensur'a gitti. Ve ahberahul habera, ve durumu anlattı ona. Festahzaral fukahâe, fakihleri çağırdı. Vesteftâhum, onlara fetvasını sordu. Fekale, dedi ki cemi'u men hazara, orada bulunanların hepsi kad tullikat, talak gerçekleşmiştir dedi. İlla raculen vahiden, ancak bir adam müstesnaydı min ashabi Ebi Hanife, Ebu Hanife'nin ashabından biri müstesna. Fakat bakiye sakiten, sessizce durdu, sessizce bekliyordu. Fekale lehul Mansur, Halife Mansur ona dedi ki mâ leke lâ tetekellem, sen niye konuşmuyorsun diye sorunca fekale lehur raculu, adam dedi ki ona ya emiral müminin, ey müminlerin emiri, yekulullahu teala, Allah azze ve celle şöyle buyuruyor. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Bir andolsun ki şüphesiz biz insanı en güzel surette yarattık buyuruyor. فَلَيْسَ şey'ün, hiçbir şey olmadı ahsene minel insan. İnsandan daha güzel hiçbir şey yoktur dedi. Fekalet, emir de dedi ki sadakte, doğru söyledin. Ve raddeha ila zevciha, ve onu eşine geri gönderdi. Temme, tamam oldu. Bi'avnihi teala, Allah Azze ve Celle'nin yardımıyla tefsiru sureti Tin, Tin suresinin tefsiri Allah'ın yardımıyla tamam olmuş oldu. Başka bir derste görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.